Bugün bütün oranımızın içinden geçtiğimiz seriye hoş geldiniz arkadaşlar.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Ağzına sıçtık oranın. Yemin ederim oran moran kalmadı.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Şimdi de Gord oynayasım geldi benim.
Minyonlar doldu.
Nasıl olsa gitti oran. Karşımızda Helcurt gelip geçip bana uğrayacak, onu biliyorum. Bile bile aldım. Zaten hero yok karakterde, şey çağrıda.
Şu büyü ne harika şey. Kendinle yüzleş. Kafanı kullan.
Cidden mi? Sen oraya niye baskına gidiyorsun acaba?
Haddini bil, yoksa duman olursun.
İlk kan. Bir düşmanı katlettin.
Mesela Nana'nın hatası.
Böyle cahil gideceksin.
Güzel. Güzel hasar hocam. Sevdim. Helcurt pasif oynayacak anlaşılan. Ay senin ben böceğine.
Ben yaratık değil, şeytanım. Hı? Hı? Çık!
Gördüm. Ama yanlış yere attım skill'i.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Bir düşmanı katlettin.
Olur kanka. <clears throat> Olur kankam. Direkt olur yani. Ne Turtle'a girdin sen. Olur.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
3, 2, 1.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Hayal gücüm bana enerji veriyor.
Düşman katledildi. Yetersiz mana. Geri çekil.
Kafanı kullan.
Güzel ya. Şu an biraz biliyor bir şeyleri. Belli.
Hayal gücüm bana enerji veriyor.
Şimdi daha çok skill atabiliriz artık.
Düşman katledildi.
Birazdan da yavaşlatmalara başlayacağım.
Gazabımı hisset.
Seri katil. Yardımsız skor.
Güzel. Güzel.
Kendinle yüzleş.
Şurayı ittirip yukarıya gitmeye çalışacağım hızlıca.
Takım arkadaşın katledildi.
3, 2, 1.
Saldır! Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil.
Gazabımı hisset.
2'de 2. Toplan. Minyonları kesmemi bekle.
Gökkıran alsam mantıklı olabilir mi diye düşündüm şu anda takımı çok geri düşürür.
Haddini bil, yoksa duman olursun.
Takımın geri düşmesini istemiyorum. Öldür kanka.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde. Takımın bir kule yıktı.
Gazabımı hisset.
Düşman katledildi.
Jan büyü düğmeye çıkıyor. O kadar hasar vurması garip geldi de.
Toplan!
Ben yaratık değil, şeytanım.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Sen de oraya bir şey yapamazdın.
Düşman katledildi.
Oto build'lerden çıkıyorum ya.
Kana susamış.
Güzel görünüyor.
Yardımsız skor.
Şuradan gelmez mi? Gelmez.
Şu büyü ne harika şey.
Saldır! Saldır! Saldır!
Böyle cahil gazabımı hisset.
Ezip geçti. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Seri katil.
Güzel.
2'de 2.
Güzel güzel. Word hocam şu an oyun. Çok güzel gidiyor. Oy, oy. Uzun zamandır böyle giden bir oyuna denk gelmedi.
Takımın bir kule yıktı.
Yani gerçekten hani oyunu hiç bilmiyorlar. Mystic'te bu kadar zorlandığımı düşünmüyorum açıkçası.
Durdurulamıyor. Takım arkadaşın katledildi.
Aynen kanka ya.
Buraya kadar.
Artık dinlenebilirim.
Durdurulamıyor.
Anlık infaz.
Toplan. Buraya kadar. Seri katil. Takımın bir kule yıktı.
Tam dediğim gibi Helcurt'un gelip geçip bana sapladığı saatlere geldik.
Ezip geçti.
Kaplumbağa katili.
Şu büyü ne harika şey.
Hadi yürü gidelim. Sür bakalım. Jan sürüyor bu arada. Hani hiç şey yapmadan sürüyor.
Ben yaratık değil, gazabımı hisset.
Bir düşmanı katlettin. Bir düşmanı katlettin.
Süper tanklayış.
Gazabımı hisset.
Seri katil. Buraya kadar.
Ben buraya bir tane gök kıran alacağım bu itemden sonra. <clears throat>
Haddini bil, yoksa duman olursun.
Takımın bir kule yıktı. Ulti hazır değil. Saldır! Kana susamış. Geri çekil.
Gazabımı hisset.
Süper kontrol.
Hayal gücüm bana enerji veriyor.
Toplan.
Buraya kadar. Düşman seri katile 2'de 2.
Gazabımı hisset.
3'te 3. Düşman kana doymuyor.
Güzel. Güzel güzel.
Takımın bir kule yıktı.
Önce koridor itir.
Ay, bu da böyle bir oyundu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hasarımıza bir bakalım. Ne kadar vurmuşuz, ne yapmışız.
Zafer!
Çok böyle uzatmak istemediler. Uzatsalar belki güzel olabilirdi. Daha güzel olabilirdi. Şöyle bakıyoruz. En çok daire vurmuş. Şaşırtıcı. %25 vurmuşuz. Bereket versin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.